Selam arkadaşlar. Bu bugün benim kaçıncı videom bilmiyorum. İlk başta burayı birazcık şey yapıyorum. Temizliyorum. Ve ondan sonra bir tane poşet alıyorum. Şöyle. Ondan sonra bir tane derken iki tane de boncuk alıyorum. Aynı şu şekilde olacak. Şimdi bunlara şey yapacağız. Yani bir kere TikTok'ta görmüştüm arkadaşlar. Çok hoş oluyordu. İçine sabun sıkıyor. Dur şurada yapayım izin. İçine sabun sıkıyor. Ondan sonra şöyle yapıyor. Sonra burayı silikonluyor ve harika bir şey oluyor. Hadi yapalım o zaman, değil mi? Hemen hadi o zaman geçelim. Biz geçelim o zaman. Wow. Arkadaşlar geri vazgeçtim. Şunları koyacağım. Mermileri, yani küçük küçük mermileri koyacağım. Vazgeçtim. Çünkü onları başka bir şeyde kullanırım diye. Birazcık suyla, birazcık sabunla oldu. Şimdi bunları katacağım. Evet hadi. Yani birazcık az olduğu için şunlardan da bu kadar yetmedi, birazcık daha koyacağım. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Bir tane daha turuncu alayım. Bir dakika. Aldım ve şimdi katıyorum, bir dakika, gösteremediğim için üzgünüm. Harika oldu. Umarım gerçekten de güzel olur. Şöyle göstereyim. Yalnız bu da kötü oldu ha. Bizim sabun çok fazla olacak. Mesela 3 tane bunlar, 3 tane. Çünkü bu kadar olduğu için birazcık fazla katmam gerekecek. Hani iyi olması için. Arkadaşlar bu kadar yeterli diye düşünüyorum ve şimdi silikonlayalım. Arkadaşlar bununla bunu tutturacağım. Birazcık kuruması lazım. Birazcık azıcık ama. Arkadaşlar bu bekleyene kadar ben de şeyime, kutuma oynayacağım işte, neyse ona şunu yapacağım. Bir tane şöyleden şundan yapacağım. Bu da rahatlamak için, şöyle dokunmak için. Bir tane de şöyle yeşil alacağım. Şöyle bir tane bebek alacağım işte. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Pardon, sesim birazcık şey çıktı. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya yapıştıracağım da bir dakika. Aynen harika. Şimdi bir dakika. Ben onu çalıştırmamışım. Ve yapışmış. Yapışmış bildiğin. Çabuk gel bir dakika arkadaşlar. Ve hala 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 ısınmasını bekliyorum. Bu sefer doğru yaptım. Bence arkadaşlar gayet güzel oldu. Şunu baksana. Şu hele hele şunu. Ben bunu fazla almayacağım. Bu vazgeçmiştim. Şöyle. Bakar mısınız? Sonra şu.
Allah. Mesela şu da çok hoş. Mesela ağzını değiştirme koyma. Ve belki ben bunun ağzını şuraya falan şey yaparım. Şöyle. Bir ihtimalle koyabilirim belki. Bakayım ısınmış mı? Hala olmamış arkadaşlar. Ve hala video 3 dakika. <sighs> Of. Of. Bildiğiniz of. Çok fazla, çok fazla sıkıldım. Gene bakıyorum bir dakika. Hiç ısınmamış ha. Hadi ısınsana. Aha ısınıyor. Isınıyor, ısınıyor, ısınıyor. Evet. Arkadaşlar evet ısınıyor. Hala ısınıyor. Çünkü baksanıza çıkar yoksa. Sıkıyorum şu an, sıkıyorum ve çıkmıyor. Ve çıksa buraya yapışır. Ben çok sıkıyorum. Şuraya bir bakayım bakayım. Isınıyor hala. Biraz sıcak ama olsun. Hele hele benim burada en hoşuma gidenlerden birisi şu. Harika yani. Müthişim. Acaba bununla ne yapabilirim? Bakar mısınız? Gizli bir. Hani şey düşünüyorum böyle yapma yapma vurma vurma falan mı olsa. Neyse. Bakayım. Aha ısınmış arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum ben. Bakın ısınmış şurada. Ucundan çıkıyor. Neyse. Of, arkadaşlar yaptım. Bayağı iyi. Silikonu yaptım. Harika. Müthiş. Bu arada arkadaşlar bizim silikon hemen kuruyor. Hem eli yapışmıyor. Şu elime yapışmıştı. Geri çıktı. Ya bayağı iyi bizimkisi. O kadar iyi ki hani düşünebiliyor musunuz? Yapışmıyor öyle. Bunu yapanlara Allah razı olsun resmen. Öyle arkadaşlar. Birazcık sıcak olabiliyor ama hani yakmıyor. <laughs> Birazcık sıcak olabiliyor ama eli yapışmıyor hiçbir şekilde. Evet arkadaşlar şimdi bir dakika. ASMR yapacağım.
Arkadaşlar şimdi video bitti maalesef. Evet, maalesef bitti. Yarın şuraya araba yolu yapacağım arkadaşlar. Ama belki yarına kadar şey yapmam. Canım sıkılır yaparım. O yüzden belki. O yüzden abone olun ve bildirimleri açın. Haberiniz olur değil mi? Bay bay arkadaşlar. Huyuu.